Ay, aman ezan.
Olsun. Bir tane kalmıştı.
Yeniden yakalım, yeniden yakalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin setinden olan muhteşem doğum günü partisinden gelme en güzel karelerle yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Setten gelen bu özel görüntüleri, özel kareleri, yepyeni ve en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.